Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine on altı kilometre mesafede Çığmış mahallesindeyiz. Çığmış mahallemizde iki bin üç yüz yirmi bir ada on bir parselde bulunan üç bin yüz metrekare tapuda kargir ev ve ne ge-, geçiyordu?
Samanlık.
Tavuk kümesi.
Tavukhane.
Tavukhane. Evet arkadaşlar, tapumuzda tavukhane, e, kargir ev diye geçen burada görmüş olduğunuz gibi hem köyün giriş yoluna hem de köyün içine giden yola cephe, iki yola cephe. Burada köşe parselde üç bin yüz metrekare bir köy evimiz, ahır ve tavukhanemiz mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi girişimiz burası ve ön cephesi bu şekilde karşıda görmüş olduğunuz direğe kadar gidiyor. Şimdi hep birlikte arsamızın, evimizin içerisine girelim. Bakın burada girişte solda bir, bir ahırımız var. Pirketten. Görüyorsunuz arkadaşlar, yaklaşık on metrekare burada bir ahır mevcut. Ufak çaplı hayvancılık yapmak isterseniz burada küçükbaş hayvan bakabilirsiniz. Hemen yine karşısında burada zamanında yine ahır olarak, samanlık olarak kullanılmış bir bölmemiz daha mevcut arkadaşlar. Yerimiz çok büyük. üç bin yüz metrekare tapu alanına sahip arkadaşlar. üç bin yüz metrekare müstakil parsel bir tapumuz var burada. Bakın burada bir iskeleti sağlam bir köy evimiz var. Şöyle ben evin içerisini bir çekeyim sizlere. Birlikte izleyelim değerli izleyicilerimiz. Bakın giriş kısmımız burada. Elektriğimiz bağlı. Suyumuz mevcut. Buradan hemen giriş yaptığımızda burada bir hol bizi karşılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada geniş bir holümüz mevcut. Hemen girişte solda bir banyomuz var. Evimiz çok, e, yıkık dökük değil. İskeleti sağlam. Tabii ki ufak tefek tadilatlarla burada oturulabilir durumda arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz evimizin duvarlarında herhangi bir yıkılma, çökme, tavanlarında aynı şekilde dökülme yok. Tabii ki ufak tefek çatlaklar var. Bakın burada ikinci odamız arkadaşlar. Hemen yanında da üçüncü ve son odamız. Yani üç oda, bir geniş salon gibi burada bir holümüz var. Bir de burada yine ufak tefek tadilatlarla kullanabileceğimiz bir mutfağımız var. Ama şu şekilde de kullanılabilir arkadaşlar.
Güzel bir boya badana yaptıktan sonra evimizi kullanışlı hale, daha kullanışlı hale getirebiliriz değerli izleyicilerimiz. Bakın burada karşıda görmüş olduğunuz alanda yine aynı şekilde bir evimiz daha var. Ama anahtarları olmadığı için orasının çekimini içerisinde yapamayacağım sizlere. Zamanında burası da ev olarak kullanılmış. Daha sonra burası yapılmış. Şöyle şimdi aşağı doğru ilerleyeceğiz. Dediğim gibi hani arsamız metrekaresi çok büyük. Bakın arkadaşlar, buraları hep tapu alanı. Ve burada tavukhane dediğimiz yer var. Burada zamanında e, yüksek sayıda tavuk bakılmış. Siz de burada hayvancılık yapabilirsiniz. Organik yumurta işi, gezer tavuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın girişimiz. Burası hemen karşı sol tarafımız yemlik. Aynı şekilde sağ tarafımızda bakın şöyle ağaçları sağlam. Çok içeri girmeden yukarısını da çekelim. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaçlar sağlam. Burada da büyük bir tavukhanemiz var değerli izleyiciler. Bakın. Burada da büyük bir tavukhanemiz var. Çatının yarısı tabii ki bakımsızlıktan çökmüş. Burasını da bir tadilatla yine aynı şekilde kullanılır duruma getirebiliriz. Aynı yer, çektiğimiz yer az önceki yer. Görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Çok da geniş bir bahçesi var. Ağaçları yeni, çatı yeni yapılmış ama kullanılmışlıktan bazı kısımları deforme olmuş arkadaşlar. Burasını güzelce bir tadilat yapıp büyük baş, küçük baş, koyun, kuzu, yumurta, besi tavuğu, yumurta tavukçuluğu her şey yapılıyor burada arkadaşlar. Daha önce zaten burada e, iki bin on sekiz yıllarında ben de organik yumurta işi yaparken burada tavuk işi yapmıştı bir arkadaş. Gezer tavuk ve hatta bakın görüyorsunuz çok geniş alana sahip bir bahçesi var. Çünkü tapu alanımız üç bin yüz metrekare değerli izleyiciler. Bakın karşıdaki görmüş olduğunuz çalılara kadar yerimiz gidiyor. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine on altı kilometre mesafede iki bin üç yüz yirmi bir ada on bir parselde bulunan üç bin doksan dokuz metrekare. Ben yuvarladım, üç bin yüz metrekare tapu alanına sahip elektriğimiz, suyumuz mevcut. Bakıcı evi yapabileceğiniz karşıda eski bir ev var. Orasını bakıcı evi kullanabilirsiniz. Ben orasını gösterirken orasını çekelim Emircan. Bakıcı ev olarak kullanabileceğimiz karşı taraf, bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Orasını bakıcı ev olarak kullanabiliriz. İlk girişte çektiğim yere de kendinizi oraya güzel bir tadilatla oturar, oturabilir duruma getirebileceğiniz kendinize bir ev yapabilirsiniz. Hayvancılık yapmak istiyorsanız tabii ki. Ama yok, ben hayvancılıkla e, yapmak istemiyorum. Buraya kendime güzel bir yaşam alanı kurup bu tavuk haneleri de kaldırıp kocaman bir bahçeye sahip, burada içerisinde havuzu olan, Ne bileyim yani e, hayalinizdeki projeyi burada uygulayabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Çünkü tapu alanımız çok büyük. üç bin yüz metrekare. İki yola cephe arkadaşlar. Hem köyün e, içine gelen yola hem de köyün girişindeki yola cephe köşe parselde bulunan iki bin üç yüz yirmi bir ada on bir parselde üç bin yüz metrekare bir yerimiz var. Burası iki bin metrekareye açtığı için değerli izleyiciler, iki bin metrekare üzerinde olduğu zaman ne oluyordu? üç tane ayrı ayrı plan projeli ev inşa etme şansımız var değerli izleyicilerimiz. Zaten tapuda da ev kayıtlı olduğu için burasının e, evimizin tadilatında bir tadilat ruhsatıyla e, inşa etme şansımız var. Tadilat ruhsatını nasıl alıyoruz değerli izleyicilerimiz? Yine sorulan sorulardan bir tanesi sizlere e, anlatmak istiyorum kısacası. Evimizin dört duvarı ve çatısına bakıyor. Belediye geldiği zaman evimizin dört duvarı yerindeyse, çatı üzerindeyse arkadaşlar, evimizin metrekaresinde çok fazla değişiklikler yapmadan evimizin tadilatını yapabiliyoruz. Ama şimdi tapuda kargı ev geçiyor. Ama gördüğünüzde hiçbir şey yok değerli izleyiciler. E ben burasının tadilat ruhsatıyla yenisini yapabilir miyim? Tabii ki yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü ortada bir ev yok. Zaten burası e, Şehircilik, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından imardan burasını e, evi kayıtlarını siliyorlar. O yüzden de buraya tadilat ruhsatı alma şansınız kalmıyor. Ama görmüş olduğu gibi dört duvarı sağlam, iskeleti sağlam, çatısı sağlam, duvarları sağlam, kapısı penceresi yerinde arkadaşlar. Buraya çok rahat bir şekilde tadilat ruhsatı alarak burasını tekrar baştan inşa edebiliriz. Yani evimizin konumu da çok güzelmiş. Çok beğendim. Neden? Çünkü kö-, e, köyün ve arsanın üst kısmında alt taraflar biraz daha çukur olduğu için manzaraya daha bir hakim noktada. Karşımızda görmüş olduğunuz ormanlara e, manzarası hakim. Doğanın içerisinde yemyeşil, tertemiz e, bir havası, bol oksijene sahip üç bin yüz metrekare bir yerimizin çekimiyle sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Siz de böyle bir yerleri izlemek, görmek, takip etmek istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak ve İnşaat YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir eski eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsunuz. Ya da böyle güzel bir konumda güzel bir arsanız var. İçerisine sıfırdan, temelden çatıya bir inşaat yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaranı söyler misin Emircan?
beş yüz kırk dört altı yüz yetmiş yedi otuz dokuz altmış.
Telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi tüm çekimlerimizi, videolarımızı izlemek, görmek, takip etmek istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Çığmış Mahallesi Gönen ilçemize on altı kilometre, Sarıköy'e on kilometre, Denizkent'e sahile de yaklaşık bir on beş on sekiz kilometre mesafede çok güzel, yüksekte, havadar bir köy değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın, takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.